Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel içerisinde gülleri, çiçekleri olan bir yazma. Bugünkü modelim çıtı pıtı güzel bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Lila rengim var, otuz beş numara altın başak. Böyle gül kurusuna yakın bir rengim var, numarası yok, altın başak. Mor rengim var, koyu mor, dört yüz otuz iki numara altın başak. Böyle bir büyük yüz gramlık yeşil bir ipim var, üç numara altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın hanımlar. Modelime başlıyorum. Bugün zürafasını yeşil renkle hazırladım. Zürafaya düğüm atarak başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı tek düğümle yapıyorum. Zürafaya batarak ikinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırı yaparken önce iğnemle ayarlıyorum boyutundan. Emin olduktan sonra parmağımı bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Pırpırlarımda dönme olmuyor. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Yine aynı gösteriyorum. Ayarlıyorum. Buradan böyle parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Baştaki pırpırdan içerisine batarak ipimi yukarıya çıkartıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak buraya üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı tekrar ayarlamasını yapıyorum. Tepeye ikinci pırpırımı yapıyorum.
Pırpırımın boyutunu ayarlıyorum. Parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Elimle düzeltiyorum pırpırımı. Biraz dik olarak düzeltiyorum. Ara yoluna bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum gergin olmayacak şekilde. Gergin olmayacak şekilde ipimi indiriyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak zürafanın içine pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içine ipimi indiriyorum. Buraya küçük iki düğüm olacak şekilde yeşil bir yaprak yapıyorum. Zürafanın içine iniyorum. Yeşil yaprağım iki düğümden oluştu. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpırın boşluğundan bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum.
Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Buraya çiçeğim geleceği için buraya birkaç tane zürafa yapıyorum. Üst üstüne gelmesin çiçeklerimiz. iki, üç. Ara yoluna iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamdan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpırlar yapıyorum. üç tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra ipimi yukarıya çıkararak bir düğüm atıyorum. Aynı boşluktan, pırpırın boşluğundan batarak bu tepeye üç tane pırpır yapıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrardan böyle yeşil yaprağımı düzeltiyorum. İki zürafa bırakıp üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum. Gergin olmayacak şekilde ipimi indiriyorum. Ben böyle birinci sırasını yapayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim hanımlar. Birinci bölümünü tamamladım hanımlar. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Öncelikle lila ipimi aldım. Buradaki pırpır bir yuva oluşturmuştum. Yuvanın içine batarak bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum.
İkinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırları fazla büyük yapmayalım hanımlar. İğnemle ayarlıyorum. Parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Dört, dördüncü pırpır, beşinci pırpırımı yapıyorum. Uzatmış olduğum ipimi kesiyorum. Pırpırım beş oldu. Altıncı pırpırı yapıyorum. Altı, yedinci pırpırı yapıyorum. Yedi, sekiz, dokuz. Dokuz tane pırpır yapıyorum. Çiçeğim dokuz pırpırdan oluşuyor. Burada ipimi kesiyorum. Çiçeğimi elimle düzeltiyorum. Bir tane de farklı rengimle hazırlayayım. İkinci çiçeğimi hazırlıyorum. Yuvanın içine bir düğüm atıyorum. Pırpır yaparak çiçeğimi başlıyorum.
Ben bu pırpırlarımı dokuza kadar doldurayım hanımlar. dokuzuncu pırpırımı da yaptım. Sıkı bir düğüm atarak ipimi burada kesiyorum. Elimle tepeye doğru çekiyorum pırpırlarımı. Bir tane pırpır çiçeğim kaldı. Ben onu da yapıp tamamlayıp son haliyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Yakından tutayım. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamla çok uyumlu, çok güzel yakıştı. Yazmamın içerisindeki desenlerini açayım. Böyle iri gülleri olan gülleri var hanımlar. Böyle küçük çiçekleri var. Yazmam çok güzel bir yazma. Orta kısmı böyle sade lila morlu. Köşelerinde gülleri, çiçekleri olan bir yazma hanımlar. Yazmamın markası Cenk. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım çıtı pıtı çok kolay bir model hanımlar. üç yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.